Herkese selam. Bugün sizlerle Alman markası olan Blaupunkt'un Taste Master D elli dört elli olan Airfry modeliyle çok güzel bir tavuk yemeği pişireceğim. Çok geç kalmadan o zaman hadi başlayalım. Evet, ürünü açmadan önce aslında size genel birkaç özelliğinden bahsetmek istiyorum ve kutuyu biraz incelemek istiyorum. Şu ön tarafta göründüğü gibi kutumuzun hangi yemeği hangi derecede kaç dakikada pişireceğinizi aslında ürün kendiliğinden otomatik olarak size öneriyor. Siz bu öneriler sayesinde yemeği tam ayarında ve tam lezzetinde pişirebiliyorsunuz. dört buçuk litrelik bir, e, geniş iç hazneye sahip dört kişilik yemek yapabiliyorsunuz rahatça ve ben daha önceden birkaç tane yemek pişirdim. Gerçekten leziz yemekler oldu. Tam ayarında pişiriyor diyebilirim. Kokusu, pişme ayarı gerçekten müthiş. Bütün tavuk, parça tavuk, et, balık, sebze kızartması, patates kızartması gibi, pizza gibi birçok aslında yemeği rahatlıkla bu ürünle pişirebiliyorsunuz. Hem de dakikalar içerisinde. Hadi şimdi hep beraber kutuyu açıp ürünü daha yakından inceleyelim. Ürünün aslında bir kadın olarak en beğendiğim kısımlardan bir tanesi mutfağımla tasarımının çok çok yakışıyor olması. Gerçekten çok şık bir tasarıma sahip. Böyle gördüğünüz gibi beyaz, siyah çizgilerle tasarlanmış. Biz kadınlar biliyorsunuz ki aslında dış olan her şeye de, görünüşe de önem veriyoruz. Ben o yüzden tasarımını da çok beğendim. Mutfağıma da çok yakıştırdım. Şimdi ne kadar güzel, leziz bir tavuk yemeği pişirdiğini hep beraber izleyeceğiz. Ürünün şu üst kısmında hangi yemeği kaç derecede, kaç dakikada pişireceğiniz aslında açık ve net bir şekilde belirtilmiş. Çok kolaylıkla anlayabiliyorsunuz zaten. Ee, bu iç kısmını açtığımız zaman şöyle delikli bir iç hacmi var. Ee, gerçekten şu kullanımı da çok rahat. Hemen şurasına bastığınız zaman yemek bittikten sonra bu iç haznesini rahatlıkla alıp başka bir yere aktarabiliyorsunuz. Ee, ve tekrardan yıkamada da yine, e, bu parçaları rahatça birbirinden ayırıp makinede ya da elde kolaylıkla yıkayabiliyorsunuz. Evet, şimdi sizlerle beraber tavuklarımızı hazneye yerleştirelim. İç hacmi gerçekten geniş olduğu için fazlaca yemek sayısı sığıyor. Yani dediğim gibi dört kişilik yemek rahatlıkla çıkarabiliyorsunuz. Ben bugün iki kişilik yemek yapacağım hemen.
Airfryer'in en güzel özelliği ise arkadaşlar çok az şöyle yağı üzerinde sadece gezdirmeniz yeterli oluyor. Yani, e, bir tavada pişirdiğiniz gibi yağ bocalamak zorunda kalmıyorsunuz. İşte tam olarak bu kadar bir miktar yeterli. Buraya kadar gördüğünüz her şey aslında çok basitti. Tavuklarımızı yerleştirdikten ve yağını döktükten sonra iç haznemizi yerleştiriyoruz. Zaten hemen göstergelerimiz gördüğünüz gibi panelde çıkıyor. Başlata basıyorum. Buradan hemen programımı ayarlayacağım. Patates kızartması, pizza, cupcake, bütün tavuk, normal et, parça tavuk ve balık olmak üzere seçebiliyorum. Ben parça tavuğu seçeceğim tabii ki kanat olduğu için. iki yüz derecede başlatıyorum. Ve yirmi beş dakika sonra nasıl piştiğine beraber bakacağız. Bitiş sesiyle böyle gördüğünüz gibi yemeğimizin nasıl piştiğini hadi hep beraber bakalım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi gerçekten tavuklar çok ayarında çıtır çıtır kızarmış bir şekilde pişmiş. Kokusu da gerçekten müthiş. Şimdi ben bunları bir servis tabağına alacağım ve yine yakından inceleyelim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar yağını tamamen, zaten çok az bir yağ kullanmıştık. Böyle yağsız, çıtır çıtır kızarmış bir, e, kanat halinde pişmiş. Gerçekten çok ayarında olmuş, olmuşa benziyor. Kokusu da mis gibi geldi şimdiden. Şimdi bunu hemen çıkartıp ben bir servis tabağına alayım. Evet, gerçekten tavuklarımız çok iyi pişmişe benziyor. Sizlerle hemen bir tanesini denemek istiyorum. Hmm, gerçekten çok çıtır çıtır olmuş. Tadı çok iyi, kuru değil. Ee, böyle çok taze bir şekilde kalmış. Çok diri kalmış tavuklar aynı zamanda. Şöyle göstereyim. Tavuk bembeyaz arkadaşlar. Tamamen içi pişmiş, yani hiçbir şekilde kızarık ve, e, çiğ kalmamış. Biz bayanlar için bir ürünün kolay kullanımının önemli olduğu kadar nasıl temizlendiği ve ne kadar kolay temizlendiğinin de ne kadar önemli olduğunu şimdi bu ürünle göstermiş olacağız. Ee, dediğim gibi şu tuşuna basıp hemen bu parçasını ayırıp suda hafifçe bir tutup makineye yerleştirebiliyorsunuz. Yani makinede, e, yıkamaya uygun. Fakat ben genellikle elimde yıkayıp hemen kaldırmayı sevdiğim için sizlerle beraber hemen böyle elimde bir temizleyip kaldıracağım ve ne kadar kolay temizlendiğini beraber görmüş olacağız. Şöyle hemen bulaşık deterjanımı alıyorum. Temizliği o kadar kolay ki böyle yemeğinizi yapıp kaldırmanız ortalama yarım saatte bitmiş oluyor. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu bile hemen zaten. Hemen kurulayıp kaldıracağım şimdi.
Bakın gördüğünüz gibi içi tertemiz oldu. Sizler de benim gibi kolay kullanıma sahip bir Airfry deneyimlemek isterseniz teknofashion nokta com sitesi üzerinden tüm Blaupunkt Airfry ürünlerini inceleyip satın alabilirsiniz. Hoşça kalın.